İzmir'de hasar tespit çalışmalarında sona yaklaşılıyor. dört yüz on üç yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı bina tespit edildi. Bu binaların kontrollü şekilde yıkım işlemleri devam ediyor. Depremzedelerin bir an önce normal yaşamlarına dönebilmeleri için de her türlü adım atılıyor.
Bugüne kadar doksan yedi bin beş yüz yetmiş beş bina incelendi. dört yüz on üç yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı, dört yüz otuz dört orta hasarlı, dört bin dört yüz on iki az hasarlı bina tespit edildi. Yıkım çalışmaları da hız kazandı. Bayraklı'da bir bina yıkım sırasında bir anda çöktü.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ekipleri kentin dört bir yanında denetimlerini sürdürüyor. Ağır hasarlı binalar titizlikle yıkılıyor. Hafif ve orta hasarlı binalardaysa taşınma telaşı var.
Yıkım kararı aldılar. iki üç gün içerisinde yıkımı yapılacak. Acil boşaltın, boşaltın dediler bize de. Biz de eşyamızı almak için bekliyoruz.
Yıkılacak yapılardan biri de Torbalı Belediyesi'ne ait Tepeköy Hizmet Binası. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında inşa edilen üç katlı binanın kolon ve kirişleriyle duvarlarında çatlaklar meydana geldi. Tahliye edilen bina kısa süre içinde kontrollü şekilde yıkılacak. Depremzedeler için verilen otuz bin lira eşya yardımına başvurular sürüyor. Mobilya üreticilerinden de depremzedelere destek geldi. Bin aileye toplamda yirmi beş milyon lira değerinde eşya yardımı yapılacak. Eşyanın dağıtımı valilik koordinasyonunda gerçekleştirilecek.